Sure 40, Bağışlayan. Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. P8, M40. Bu kitabın indirilmesi, üstün ve her şeyi bilen Allah katındandır. Günahları bağışlayan, tövbeyi kabul eden, cezası şiddetli, sonsuz güç sahibi. Ondan başka Tanrı yoktur. Dönüş O'nadır. İnkarcılardan başkası Allah'ın ayetleri ve mucizelerine karşı tartışmaz. Onların görünür başarıları seni aldatmasın. Onlardan önce Nuh'un halkı da yalanlamıştı ve onlardan sonra birçok partide. Her topluluk elçilerini etkisiz hale getirmeye çalıştı. Gerçeği gidermek için boş ve yanlış şeylerle tartıştılar. Sonunda onları yakaladım. Cezalandırmam nasılmış? Rabbinin, onlar cehennemin halkıdır diye inkarcılar hakkında verdiği sözü böylece gerçekleşir. Yönetim merkezine hizmet edenler ve etrafındakiler, Rablerini överek yüceltirler ve onu onaylarlar. Gerçeği onaylayanlar için bağışlanma dilerler. Rabbimiz, rahmetin ve bilgin her şeyi içine almıştır. Tövbe edenler ve senin yoluna uyanları bağışla ve onları ateşin azabından koru. Rabbimiz onları, erdemli atalarını, eşlerini ve çocuklarını söz verdiğin adın bahçelerine sok. Kuşkusuz sen üstünsün, bilgesin. Onları kötülüklerden koru, o gün kimi kötülüklerden korursan onlara rahmet etmişsindir. Büyük zafer budur. İnkar etmiş olanlara Allah'ın hoşnutsuzluğu, sizin kendi kendinize olan hoşnutsuzluğunuzdan daha büyüktür. Gerçeği onaylamaya çağrıldığınızda inkar ederdiniz diye seslenilir. Diyecekler ki, Rabbimiz bizi iki kez öldürdün ve iki kez dirilttin. Şimdi günahlarımızı itiraf ettik. Buradan bir çıkış yolu var mı? Çünkü yalnız Allah çağrıldığı zaman inkar ederdiniz. Ancak kendisine ortak koşulduğunda onaylardınız. Hüküm, üstün ve büyük olan Allah'a aittir. O ki, size ayetlerini, kanıtlarını ve işaretlerini göstermekte ve sizin için gökten bir rızık indirmektedir. Tümüyle yönelip teslim olandan başkası ibret almaz. İnkarcılar hoşlanmasa da, dini sadece Allah'a ait kılarak ona hizmet edin. Dereceleri yükselten, yönetim sahibi. Buluşma gününe karşı uyarsın diye kullarından dilediğine, emirlerini içeren vahyini indirir. O gün onlar tümüyle açığa çıkarılacaklardır. Hiçbir şey onları Allah'tan gizleyemez. O gün yönetim kime aittir? Tek ve en üstün olan Allah'a aittir. O gün her kişiye yaptığının karşılığı ödenir, o gün haksızlık yoktur. Allah hesabı çabuk görendir. Onları yaklaşan gün hakkında uyar, o zaman yürekler gırtlaklara dayanmıştır, yutkunurlar, zalimler için ne bir dost, ne de sözü dinlenir bir şefaatçi vardır.
Gözlerin saklamaya çalıştığını ve göğüslerin gizlediğini bilir. Allah adaletle yargı verir. Ondan başka çağırdıkları ise, hiçbir şeye yargı veremezler. Allah işitendir, görendir. Kendilerinden öncekilerin sonucunun nasıl olduğuna bakmak için yeryüzünde dolaşmıyorlar mı? Onlardan daha fazla güce sahiptiler, yeryüzünde daha çok üreticiydiler. Ancak Allah onları günahlarıyla yakaladı. Allah'a karşı onları koruyabilecek yoktur. Çünkü elçiler onlara apaçık delillerle gittiklerinde inkar ediyorlardı. Sonunda Allah onları yakaladı. O güçlüdür, cezalandırması şiddetlidir. Musa'yı ayetlerimiz ve apaçık bir yetkiyle gönderdik. Firavun'a, Haman'a ve Karun'a. Bu sihirbazın ve yalancının biridir dediler. Onlara bizden bir gerçeği götürünce, onunla birlikte gerçeği onaylayanların oğullarını öldürün, kadınlarını ise utandırın dediler. İnkarcıların planı hep sapıkçadır. Firavun dedi, beni bırakın Musa'yı öldüreyim de o da Rabbine yalvarsın. Sizin dininizi değiştireceğinden veya yeryüzünde kötülük çıkaracağından endişeleniyorum. Musa dedi, ben hesap gününü onaylamayan her azgından, Rabbime ve sizin Rabbinize sığındım dedi. Gerçeği onayladığı halde Firavun'un tarafından onaylamasını gizleyen bir adam dedi ki, siz benim Rabbim Allah'tır diyen bir adamı mı öldüreceksiniz? Halbuki size Rabbinizden apaçık deliller getirmiş bulunuyor. Yalancı ise bu onun problemidir, yok doğru sözlü ise onun size anlattıkları gerçekleşir. Kuşkusuz Allah sınırı aşan yalancıları sevmez. Ey halkım! Yönetim bugün sizindir ve ülkede siz egemensiniz. Ancak Allah'ın hışmı bize gelirse, kim ona karşı bize yardım edebilir? Firavun da, size kendi görüşümü öğütlüyorum, size doğru yolu gösteriyorum dedi. Gerçeği onaylayan adam dedi ki, ey halkım, daha önceki partilerin günü gibi bir sonuca uğramanızdan korkuyorum. Nuh, Ad, Semud ve onlardan sonrakilerin durumu gibi. Elbette Allah kullara haksızlık etmek dilemez. Halkım, sizin için toplanma gününden korkuyorum. O gün arkanızı dönüp kaçacaksınız, ancak sizi Allah'tan koruyacak yoktur. Allah'ın saptırdığına yol gösteren bulunmaz. Daha önce Yusuf da size apaçık delillerle gelmişti, fakat size getirdiği mesajı sürekli olarak kuşku ile karşılamıştınız. Nihayet o ölünce, Allah ondan sonra elçi göndermeyecektir, o son elçidir demiştiniz. Allah, kuşkuda sınırı aşanı böylece saptırır. Allah'ın ayet ve mucizelerine karşı hiçbir delile sahip olmadan tartışanlar, hem Allah katında ve hem de gerçeği onaylayanlar katında büyük bir öfkeye muhataptır. Allah her kibirli zorbanın kalbini, işte böyle mühürler.
Firavun dedi ki, Haman, benim için bir kule dik de yollara erişeyim. Göklerin yollarına. Böylece Musa'nın tanrısına bir bakayım. Onun bir yalancı olduğunu onaylıyorum. Firavun'un kötü tavrı kendisine böyle süslenmişti ve böylece yoldan çıkarıldı. Firavun'un planı elbette boşa çıkacaktı. Gerçeği onaylayan adam dedi ki, ey halkım, beni izleyin ki size doğru yolu göstereyim. Ey halkım, bu dünya hayatı geçici bir geçinmedir, ahiret yurdu ise ebedi bir duraktır. Kim kötülük işlerse, kendisine ancak onun kadar bir ceza verilir. Erkek veya kadın kim gerçeği onaylamış olarak erdemli işler yaparsa, onlar bahçeye girerler ve orada hesapsız olarak nimetlenirler. Ey halkım, neden ben sizi kurtuluşa çağırırken siz beni ateşe çağırıyorsunuz? Siz beni Allah'a karşı nankör olmaya ve hakkında bilgim olmayan şeyleri ona ortak koşmaya çağırıyorsunuz. Bense sizi o üstün ve bağışlayıcı olana çağırıyorum. Kuşku yok ki, beni kendisine çağırdığınız şeyin ne dünyada, ne de ahirette bir dayanağı yoktur. Dönüşümüz Allah'adır. Sınırı aşanlar cehennemi boylayacaktır. Size bu söylediklerimi ileride hatırlayacaksınız. Ben işimi Allah'a bırakıyorum. Allah kullarını görendir. Allah onu, onların planladıkları kötülüklerden korudu. Firavun'un taraftarlarını azabın en kötüsü kuşattı. Onlara gündüz ve akşam ateş sunulacaklar, dünyanın son gününde, Firavun'un taraftarlarını azabın en çetinine sokun. Ateşte tartışırlarken, güçsüzler büyüklük taslamış olanlara, biz sizin izleyicileriniz idik, öyleyse bu ateşin bir parçasını olsun bizden savabilir misiniz derler. Büyüklük taslamış olanlar, hepimiz onun içindeyiz. Allah kulları arasında artık hüküm vermiştir derler. Ateştekiler cehennemin gardiyanlarına, Rabbinize yalvarın da bizden azabı hiç değilse bir gün hafifletsin derler. Onlar da derler ki, elçileriniz size apaçık delillerle gelmemiş miydi? Evet derler. Bunun üzerine onlar, öyleyse kendiniz yalvarın. Ne var ki inkarcıların yalvarması sonuç vermez. Biz elçilerimize ve gerçeği onaylayanlara, bu dünya hayatında ve tanıkların duruşmalarda bulunacakları günde yardım ederiz. O gün zalimlere özürleri bir yarar sağlamaz. Onlar laneti ve en kötü sonu hak ederler. Biz Musa'ya hidayeti verdik ve İsrailoğullarını kitaba varis kıldık. Anlayış sahiplerine bir yol gösterici ve bir uyarı olarak. Öyleyse sabret. Çünkü Allah'ın sözü gerçektir. Günahların içinde bağışlanma iste ve Rabbini akşam sabah överek yücelt.
Hiçbir delile sahip olmadan Allah'ın ayet ve mucizelerine karşı tartışanların göğüslerinde, erişemeyecekleri bir büyüklenme vardır. Öyleyse Allah'a sığın. O işitendir, görendir. Göklerin ve yerin yaratılışı, insanın yaratılışından daha büyük bir şeydir. Ne var ki halkın çoğu bilmez. Kör ile gören bir olmaz. Gerçeği onaylayıp erdemli davrananlarla, kötülük işleyenler de bir olmaz. Ne kadar az düşünürsünüz. O an elbette gelecektir, bunda kuşku olmasın. Ne var ki insanların çoğu gerçeği onaylamaz. Rabbiniz der ki, bana yalvarın size cevap vereyim. Büyüklük taslayarak bana hizmet etmekten kaçınanlar, aşağılanarak cehenneme gireceklerdir. Allah geceyi dinlenmeniz için yaratan ve gündüzü de aydınlık yapandır. Allah halka karşı büyük lütuf sahibidir, fakat halkın çoğu şükretmez. İşte Rabbiniz Allah, her şeyin yaratıcısıdır, ondan başka Tanrı yoktur. Nasıl da çevriliyorsunuz? Allah'ın ayet ve mucizelerini reddedenler işte böyle saptırılırlar. Allah yeryüzünü sizin için bir yerleşim ve göğü de bir yapı kılandır. Sizi biçimlendirip biçiminizi güzel yapan ve sizi besinli gıdalarla besleyendir. Rabbiniz olan Allah budur. Evrenin Rabbi olan Allah ne yücedir. O diridir, ondan başka Tanrı yoktur. Dini sadece ona ait kılarak onu çağırın. Evrenin Rabbi Allah'a övgüler olsun. De ki, bana açık deliller geldikten sonra, Allah'ın yanında yalvardıklarınıza hizmet etmekten men edildim ve evrenin Rabbine teslim olmakla emrolundum. O ki sizi topraktan, sonra bir damladan, sonra asılı duran bir embriyodan yaratmıştır. Olgunlaşmanız ve ihtiyarlamanız için, daha sonra sizi çocuk olarak dışarı çıkarır. Sizden bazılarının canı daha erken alınır. Daha önce belirlenmiş yaşa ulaşırsınız ki kavrayasınız. Dirilten ve öldüren O'dur. Herhangi bir işi diledi mi ona ol der, o da oluverir. Allah'ın ayet ve mucizelerine karşı mücadele edenlerin nasıl da çevrildiklerini görmez misin? Onlar kitabı ve elçilerimiz yoluyla gönderdiğimiz mesajı yalanladılar, ileride bilecekler. Boyunlarında prangalar ve zincirlerle sürüklenecekler. Kaynar suda, sonra ateşte yakılacaklardır. Sonra onlara şöyle denir, nerede ortak koştuklarınız? Allah'ın yanında. Onlar da derler ki, bizi terk ettiler, meğer biz daha önce hiçbir şeye yalvarmıyormuşuz. Allah inkarcıları işte böyle saptırır. Çünkü siz yeryüzünde, gerçeğe dayanmadan seviniyor ve şımarıyordunuz. Sürekli kalmak üzere cehennemin kapılarından giriniz. Büyüklük taslayanların yeri ne de kötüdür.
Öyleyse sabret, Allah'ın sözü gerçektir. Onlara söz verdiğimiz cezalandırmanın bir kısmını sana göstersek de, ondan önce hayatına son versek de, onlar bize döndürüleceklerdir. Senden önce göndermiş bulunduğumuz elçilerin bir kısmından sana söz ettik, bir kısmını da sana anlatmadık. Hiçbir elçi, Allah'ın izni olmadan bir mucize getiremez. Allah'ın emri gelince, gerçeğe göre yargı verilir ve yanlışı savunanlar orada hüsrana uğrarlar. Binesiniz ve onlardan yiyesiniz diye çiftlik hayvanlarını sizin için yaratan Allah'tır. Sizin için onlarda çeşitli yararlar vardır. Gönlünüz dilediği gibi onlardan yararlanırsınız. Onlarla ve gemilerle taşınırsınız. Size işaretlerini gösterir. Allah'ın hangi işaretini inkar ediyorsunuz? Kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğuna bakmak için yeryüzünü dolaşmazlar mı? Onlardan sayıca daha çok, daha güçlü olup yeryüzünde daha çok üretimde bulunmuşlardı. Ancak kazandıkları şeyler kendilerini kurtaramadı. Elçileri apaçık kanıtlarla kendilerine vardıklarında, yanlarındaki bilgiyle gururlandılar. Alaya aldıkları şey kendilerini sarıverdi. Nihayet cezamızı gördüklerinde, artık sadece Allah'ı onayladık ve ortak koşmuş olduklarımızı inkar ettik derler. Azabımızı gördüklerinde gerçeği onaylamaları kendilerine bir yarar sağlamaz. Bu daha önceki kulları hakkında sürekli uygulanan, Allah'ın sünneti yasasıdır. İşte o zaman inkarcılar hüsrana uğramışlardır.